Arkadaşlar ben Tuna, şimdi Sedat'la birlikte Burak'a şaka yapacağız. Oreo şakası. Oreo'nun içine mavi diş macunu koyduk ve ucunu geri kapattık. Burak kanacak mı şimdi bakalım. Sedat, ben Burak'ı çağırıyorum.
Burak'ınkiydi.
Burak dur, bu değil. Sedat, ben Burak'ı çağırıyorum. Gel.
Koş.
Gel sen de gel.
Gel çağırak.
Kürşat sen de bu arada Oreo'ların neyi göster? Burak! Dur dur şurada dur. Burak! Burak! Sedat sen burada dur, ben çağırıp geliyorum. Sakın hiçbir şey yapma. Burak!
Arkadaşlar çok kötü bir şaka olacak. Kusabilir.
Gel Burak.
Apacık ketçapımız var.
Burak geliyor mu?
Şunlar da benim. Şu Tuna'nın arkadaşlar.
Arkadaşlar geliyor Burak. Burak.
Sonunda geldin ya. Video mu çekiyorsunuz lan?
Burak sana Oreo hazırladım. Hep piknik yapıyoruz.
Uyuyor muydun la?
Herkese dağıttık. İlk bunu yiyeceksin. Şansına. Güzel mi? Bu senin Sedat.
Siz niye yemiyorsunuz valla?
Çok güzel.
Bir şaka falan yaptıysanız.
Ne şakası? Bak içinde daha her şey var.
Ne video çekiyorsunuz? Oluyor mu? Ne yapmışsınız oğlum siz?
Ya boş ver sen hadi. Hadi. Sen yiyince biz de yiyeceğiz.
Uykum var ya.
Ye ye. Ya uykunu açar. Ya sen ye görün.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Onu kim koydu?
<laughs>
Diş macunu mu koydunuz? Gerizekalı ya.
Şimdi Mavi Express. <laughs>
Yaptı.
Arkadaşlar şakamıza kandı ve diğer şakaya geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi Burak gidiyor. Niye eve gidiyorsun?
Kanka ben şunları anneme götüreyim.
Bir de bunu da evden getirmedin mi?
Annem kızacak oğlum, bunları getirdim.
Bir dakika arkadaşlar, ben de
Dur dur.
durdurdun mu?
Arkadaşlar kamerayı ben aldım. Onlardan öcümü alacağım. Şu görmüş olduğunuz brownie'yi bir açayım. Herhalde ne yapacağımı anlamışsınızdır. Şu kaplarda gördüğünüz gibi. Kaptan çıkaracağız. Sonra şu arka tarafından bir delik oluşturacağız. Küçük. Gördüğünüz gibi. Sonra şu ketçaptan bir sıkalım içine. Arkadaşınızı ne kadar seviyorsanız. Allah! Arkadaşlar şakanın içine ettik. Neyse bir şey olmaz. Herhalde fazla belli olmaz. Anlamaları için bunu kapatacağız. İnşallah anlamazlar. Şimdi diğeri. Bunu daha iyi yapmamız lazım. Evet, yapıyorum. Şu tarafa tutayım, görün. Arkadaşlar bu hiç olmadı. Atalım. Ve bunu da kapatacağım. Tamam, şimdi şakamız hazır. Şimdi onları çağırmaya gidiyorum. Keklerimiz buradalar. Kapıyı açtık. Tuna, Tuna, Tuna. Gelin. Ben de brownie getirdim.
Geliyorum.
Gelsinler bakalım. Onlardan bir öcümü alayım. Bitti onlar. Gelin.
Kaç tane brownie var?
Sedat'la sana.
Kanka bunları kapatan hiç iyi kapatamamış.
Bu ne?
Oğlum yanlış kapatmışlar. Ben yedim vallahi, tadı güzeldi, beğendim.
Dişlerinde ketçap.
Evet. Yiyin.
Yok da dışı ketçap değil, kakaosu.
Ne kadar koydunuz ya?
Oğlum ne kadar kakao var böyle.
Oğlum yanlış ambalajmış diyemiyorum. Ama bence ben sevdim yani tadını.
Yani çok güzel.
Güzeldi. Ben yemedim arkadaşlar. Evet.
Ne yaptın?
Bir şey yapmadım. Ne var?
Bir an ketçap tadı geldi.
Ama ağız yanma tadı.
<laughs> İçine ketçap doldurdum.
Ben de boşuna demiyordum bu ne?
Ama arkadaşlar güzel.
Hayır.
İyice gitti ya tadı. Burak.
Ne kadar sıkmışsın lan.
Oğlum yapamadım ya. Yanlış yaptım.
Ama biz size sana daha kötüsünü yaptık. Şuna bak, en çok acıyı bana koymuş.
Tuna yandı. <laughs> Tuna acı sevmez arkadaşlar. Hayır. Hayır Tuna.
O orada bir tane daha var. Yiyorum.
Hayır.
Öf.
Onu da kameraman...
Ağzımı değdirmeden için. Ağzım yandı bak.
Hayır Tuna dur, onu açma. Onu eve bir götürmem lazım benim.
Doldurmuşsun ya.
Oğlum o bana lazım. Tamam Tuna yeter bak. Oğlum o bana lazım Tuna.
Biraz da ben içeyim.
Hayır.
Oğlum hadi la, biliyorsun.
Hayır.
Ana.
Evet.
Arkadaşlar şimdi Burak'a saatle şaka yapacağız. Şimdi Burak'a bir oyun göstermiş gibi yapacağım. Ve Burak benim burnum tıkandı, sokuda bir pis bir kokumu aldım diyeceğim. Burak bir koklar mısın diyeceğim. O da tabi koklayacak ve onun üstüne sırılsıklam yapacağım. Evet şimdi hazırlayayım. Şimdi ketçap koyayım. Tabletimi çağır.
Burak'ı çağırayım mı? Burak! Geliyor musun?
Suyu da hazırlayayım. Gel.
Ne oldu?
Arkadaşlar. Burak bir gelsene şu oyuna.
Kamera burada kalmış.
Burak bir dakika bir dakika.
Daha videoda mısınız anasını? O tablet ne arıyor orada?
Bilmiyorum. Burak bak şu oyuna baksana. İkiniz de.
Çüş oğlum lan!
Ah, gözüme soktum.
<laughs> Arkadaşlar kablo gitti. Evet arkadaşlar, şakamız burada sona erdi. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.